Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Vessalatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Muhterem cemaat, değerli izleyiciler, kaldığımız yerden açıklamalı Kuranı Kerim meal dersimize devam ediyoruz. Bakara 120. ayetten itibaren Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللّٰهِ هُوَ الْهُدَى وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Sadakallahul azim. Yüce Rabbimiz Bakara suresi bu 120. ayetinden itibaren buyuruyor ki ama diyor Yahudi ve Hristiyanlardan bunların hepsi dinlerine tabi olmadıkça ne Yahudiler ne de Hristiyanlar senden, senden derken burada muhatap Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, senden ve bizler, bütün müminler sizden asla hoşnut olmayacaklardır. Onların dinlerine tabi olmadığınız müddetçe, Yahudi ve Hristiyan olmadığınız müddetçe sizi sevmeyeceklerdir. Asla sizlerden hoşnut olmayacaklardır. Şüphesiz ki onlara de ki, onlara de ki, onlara deyin ki diyor Yüce Rabbimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın muhataplığıyla vesilesiyle bütün müminlere muhatap bizleriz. Onlara deyin ki Allahu Teala buyuruyor. Şüphesiz ki Allah'ın hidayeti olan İslam hidayetin ta kendisidir. Yani sen gel bize Hristiyan ol, Yahudi ol, şöyle ol, böyle ol, kurtul işte İslam dini böyle din, şöyle din. Bugün bir tane bir video izledim. Allah'a şükürler olsun. Bir kez daha bu İslam diniyle beni şereflendiren, gerçi bu şerefi bütün insanlığa Allah vermiş de, ama o şerefle birlikte en büyük şeref akıl nimetini vermiş. Biraz kendini zorlayacaksın, gayret edeceksin, aklını kullanacaksın, dinini ona göre ikmal edeceksin. İslam'ı ona göre, İslam'la şerefleneceksin. İslam zaten Allah'ın dini, Allah'ın yolu. Onu bulan şereflenecek. Bir video izledim, bir kez daha Müslüman olmamla, İslam dinine müntesibi olmakla şeref duydum. Şeref. Amerika'da bir kadının, bir Yahudi veyahut da Hristiyan, sıradan bir kadının, sıradan derken yani İslam olmayan bir kadın, Müslüman olmayan bir kadının bir kadının İç organıyla ilgili, çocukluğuyla, rahimiyle ilgili bir deney yapılmış. Bir de bir Müslümanlık şey üzerine gitmiş. Bir kadının şeyinden dolayı. Bir Allah'ın bir mucizesi bulunmuş. Şimdi kadın ne kadar çok kocayla evlenirse veyahut da Allah affedersiniz buyurun, ne kadar çok bir kadınla bir erkekle gayrimeşru ilişkiye girerse o kadın bir erkekle veya boşandığı, kocası öldüğü zaman veyahut da boşandığı zaman 4 ay 10 gün kimseyle bir kadın evlenemez. 4 ay 10 gün. İşte bu 4 ay 10 gün Kur'an'da geçer. 4 ay 10 gün içerisinde kadın o önceki evlendiği, öldüğü ya da boşadığı o erkeğin içerisindeki o spermleri rahim temizliyor. Temizliyor. Kadın otomatikmen o 4 ay 10 gün mühletinde o rahim tertemiz oluyor. Ama diğer Müslüman kadınlara bakıyorlar. Müslüman kadınların hiçbir tanesinde rahimin sağlıksızlığıyla ilgili bir şey yok. Ama bu doktor, Amerikalı bu doktor, bu ürolog, bu doktor kendi eşini de deney yaptırıyor. Kendi eşine deney yaptırıyor. Eşinin rahminden birçok erkeğin 3 mü 4 mü erkekle birleştiği, hatta 3 tane çocuğundan bir tanesinin de kendisinden olmadığı saptanmış. Ama işte İslam dini, biz asla dinlerine dönmediğiniz müddetçe Yahudi ve Hristiyanlar asla size hoşnut olmayacaklar. İşte onlara deyin ki diyor Allahu Teala, bunu burada bu videoyu sizlerle paylaştım. Şüphesiz ki onlara de ki, şüphesiz ki Allah'ın hidayeti olan İslam hidayetin ta kendisidir. Doğruluğun, temizliğin, asaletin, zarafetin, her şeyin, cennetin, güzelliklerin, her şeyin, yolun ta kendisidir diyor Yüce Rabbim. Cemalin hakkı için eğer sana vahiy ile gelen ilimden sonra onların arzularına uyarsan Allah'tan gelecek azaba karşı sana ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Bunu direkt Peygamber Efendimiz'e diyor Allahu Teala. Eğer cemalim hakkı için diyor, vahiy ile gelen ilimden sonra, vahiy işte bu Kur'an ilminden sonra <clears throat> bu kadar nimet, bu kadar imkan, Allah'ın seni bu kadar sevip hoşnutluğundan sonra eğer onlara uyarsan diyor, onların arzularına uyarsan Allah'tan gelecek azaba karşı sana ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Bu ayetin açıklaması muhteremler. Umuru diniye, yani dini meselelerde müsamaha ile ve teşebbüh yani hoşgörü ve benzemeye çalışmakla medenilere yanaşmayın.
Bakın tekrar okuyun. Dini meselelerde müsamaha ve ile hoşgörüyle, müsamaha ile, hoşgörüyle ve benzeri çalışmakla medenilere yanaşmayın. Yani böyle kendini medeni gösteren bu gibi tiplere diyor yanaşmayın. Çünkü aramızdaki dere pek derindir. O dereyi doldurup hattı müsavayı, kavuşma hattını, yani hattı müsava, kavuşma hattı temin edemezsiniz. Yani derinlik çok, dere çok. Yani sen bugün Hristiyan, Yahudi, bunları sen aramızda derin bir dere var, derin bir uçurum var. Nasıl bunlara şey yapacaksın, hoşgörü göreceksin, müsamaha edeceksin. Ya bir defalığına gireyim, müsamaha edeyim. Bunlarda hiçbir şey yok. Allah'a itaat yok, Allah'a şirk var, her şey var. Onun için diyor ki ya siz de onlara iltihak edersiniz, yani katılırsınız veya dalalete, sapıklığa düşer, boğulursunuz. İki tane yolu var. Ya onlara dağılırsınız, katılırsınız, iltihak, onlar ya size katılırlar, iltihak edersiniz, katılırsınız veya delalete, sapıklığa düşer, boğulursunuz. İki tane yol var, başka bir şey yok. Allah bizleri muhafaza eylesin. Devam ediyoruz. اَلَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ اُولَٰئِكَ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Kendilerine kitap verdiğimiz kimselerden bazısı onu tilavetinin okunmasının hakkını vererek okurlar. İşte bunlar ona, kitaba iman ederler. Her kim de onu inkar ederse işte onlar zarara uğrayanların ta kendileridir. Yani kitap verdiğimiz kimselerden bazısı onun tilavetinin okunmasının hakkını vererek okurlar. İşte bunlar ona, kitaba iman ederler. Her kim de onu inkar ederse işte onlar zarara uğrayanların ta kendileridir. Bu ayetin 121'in açıklaması muhterem cemaat, bu ayeti kerime Cafer Ebi Talip radıyallahu anh ile birlikte Habeşistan'dan gelen 40 rahip hakkında nazil olmuştur. 40 şey hakkında. Yani bunlar bu rahipler bu tilavetle ilgili kendilerine kitap verdiğimiz kimselerden bazısı burada dedi Cafer bin Ebi Talip radıyallahu anh'la birlikte Habeşistan'dan gelen 40 rahip hakkında nazil olan bu ayet okunması, kitap verdiğimiz tilavetlerin okunmasının hakkını vererek okurlar. İşte bunlar ona, kitaba iman ederler. Her kim de onu inkar ederse onlar zarara uğrayanların ta kendileri. İsrail oğulları, Beni İsrail Ya ben İsrail ezkuru ni'meti elleti en'amtu aleykum ve enni faddaltukum alel alemin. Beni İsrail, İsrailoğulları, size ihsan ettiğim nimetlerimi ve şüphesiz benim sizi bir zaman alemlere üstün kıldığımı hatırlayın. Bakara suresi Musa Aleyhisselam'ın bunlarla mücadelesi, Beni İsrail, İsrail oğullarıyla, yani mesela büyüklerimiz derler ki şu andaki mevcut İsrail oğullarına İsrail demeyin. İsrail Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın oğludur. Yakup Aleyhisselam'ın oğludur. O şey Yakup Aleyhisselam'ın ismidir. Onun oğulları İsrail oğulları, İsrail oğulları değil. İşte Allahu Teala o işte kardeşlerine Yusuf'tan itibaren yaptıkları zulmü gördünüz işte. Yusuf'u kuyuya atabilir misiniz ya? Biz düşmanımızı yapmayız onu ya. Kardeşimize tamam belki konuşmayız, darılırız ama götür kardeşini, o bir parça çocuğu götür kuyuya at. Kurtların içine kuyuya at ya. İşte o günden beri bu hırs, bu dünya hırsı, bu kötülük onların içinde var. İşte Allahu Teala size ihsan ettiğimiz nimetlerimizi ve şüphesiz bizim sizi bir zamanlar alemlere üstün kıldığımızı hatırlayın buyuruyor Allahu Teala. Alemlere üstün kılmak. Hem öyle ki diyor: وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ. Hem öyle bir günden sakının ki o gün kimse kimsenin namına bir şey ödeyemez. Ondan bir kurtuluş bedeli kabul edilmez. Hem ona yani Allah'a izin vermedikçe şefaat da fayda vermez. Onlara yardım da edilmez buyurur. Yani ey İsrailoğulları, size Allahu Teala ne güzel ihsanda, nimette bulundu. Alemlere sizi üstün kıldı. Yani çok üstün vasıflar verdi. Sizi yani üstün vasıflar onlara her türlü günahlar işlediler, affetti. Dualarını kabul eyledi. Firavun'un zulmünden onları kurtardı. Üstlerinden bıldırcın etleri, kudret helvaları, en güzel yerlerde ona gölgeler Allahu Teala ihsan etti. Yani türlü tevir nimetler onlara ihsan etti. Yani diyor ki öyle onları hatırlayın, öyle bir günden sakının ki sizin hiç kimse size yardımcı olamaz. Kahhar olan Allah sizi dünyada da ahirette de perişan eder. Ve izibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin fe etemmehun. Kâle inni câiluke linnâsi imâmâ. Kâle ve min zürriyeti. Kâle lâ yenâlu ahdi zâlimin. <clears throat> 124. ayet. Ve bir zaman Rabbi İbrahim'i aleyhisselam bir takım kelimelerle, emir ve yasaklarla imtihan etmiş. Bunun üzerine o onları tamamen yerine getirmişti. Rabbi de ona doğrusu ben seni insanlara imam hususta, her hususta imam, ben seni insanlara imam, lil muttagine imama. Her hususta kendisine tabi olunan kimse demek imam. Önder, örnek alınan kimse. Her hususta kendisine tabi olunan rehber demek. Yani sadece namaz kıldıran değil. Yani bugün güzel bir örnek teşkil ediyorsa o da imamdır. İlla camide mihraba geçip onların önüne geçmek sadece imamlık değildir. Ahlakıyla, görünüşüyle, yaşantısıyla böyle Müslümanları, İslam'ı temsil eden, gerçek bir halife vazifesi yapan herkes imamdır. Azzallah la ilahe illallah. Ben sen insanlara imam, her hususta kendisine tabi olunan rehber yapayım buyurdu. İbrahim ise neslimden de imamlar yap. O da hemen bizi düşünerek neslimden de imamlar yap ya Rabbi dedi. Rabbim dedi, verdiğim söz senin neslinden de olsa asla zalimlere ulaşmaz buyurdu. Rabbimiz de buyurdu ki verdiğim söz, yani dedi ki verdiğim söz senin neslinden de olsa asla zalimlerle ulaşmaz. Zalimse neslin de olsa kim olur olsun olmaz. Şimdi niye Allahu Teala hemen Yahudilere dedi ki size Allah bir nimet verdi. Bak o nimetlere şükredin. Allah'ı hatırlayın dedi. Bakın size nimetler içerisinde şükredici olun. Öyle bir zaman gelecek ki siz dünya ve ahirette dost bulamayacaksınız. Akabinden ve izibtela İbrahim rabbuhu bi kelimatin. Niye hemen İbrahim Aleyhisselam'a geçti Allahu Teala? Burada tabi ben kendi fikrimi söylüyorum burada. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'da güzel örnek var dedi. Üsve hasene. Güzel örnek. لَقَدْ كَانَ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ üsvetun hasene. Peygamber Efendimiz'e geçer. Hem de İbrahim Aleyhisselam'a da geçer örnekliğinde. Ve ona verdiği nimeti de şakiran li en'umi. İbrahim Aleyhisselam şakiren şükrediciydi diyor. İnne İbrahim'e kâne ummeten qâniten lillahi hanife ve lem yekun minel müşrikine şakiran li en'umi. İctebahu ve hadahu ila sırat-ı müstakim. İbrahim Aleyhisselam inne İbrahim'e muhakkak ki kâne ümmeten, tek başına bir ümmetti diyor Allahu Teala. Nahl suresinin son ayette. Ümmeten kaniten lillahi hanife ve öyle kani bir kimseydi ki tek başına ümmetti ve Allah'ı birlerdi. Ondan başka kimseye tapınmazdı. Yani İbrahim'i örnek gösteriyor. Onun imanını hatırlatıyor şeylere. Ona ben ne dedimse onu yaptı. Hiç bana şirk koşmadı. Şakiren çok şükrediciydi.
İbrahim Aleyhisselam çok şükrediciydi diyor. Siz de şükredin ey İsrailoğulları diyor. Yani size olan nimetlerimi alemlere sizi üstün kıldım. Size nimetler verdim. Her türlü imkanları size sağladım. Yani olmayan nimetler verdim. Siz de Allah'ı hatırlayın. Bak ben zamanında İbrahim Aleyhisselam'a dedim ki seni önder yapacağım, imam yapacağım. O da dedi ya Rabbi neslime de yap ki olduk da. Bak biz İbrahim Aleyhisselam'ın nesliyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onun neslinden. Oğlu İbrahim Aleyhisselam'ın neslinden. Ve onun soyu, biz soy ağacımız hep İbrahim Aleyhisselam'ın o temiz soyuna dayanıyor. Allah'a hamdü senalar olsun. Ve o da hemen, o da ne yaptı? Neslinden tamam da neslinden zalim olan olsa bile ona olmaz dedi. İmamlar yap dedi ama verdiğim söz neslinde olsa asla zalimse zalimlere ulaşmaz buyurdu Yüce Rabbim. O vaktte Kabe'yi insanlar için bir sevap kazanmaya وَاِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَنْ طَهِّرَ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. O vakitte insanlar için bir sevap kazanma yeri ve emniyetli bir mahal kıldık. Kabe'yi yap. O vakit Kabe'yi ona imam ol dedik. Sen artık bir sürü imtihanı geçti. Çocuğunu bile Allah için boğazlamaya çalıştın. Çocuğunu bile kesmeye çalıştın. Biz senin teslimiyetini ölçtük ey İbrahim. Büyük imtihanları atlattın ama Kabe'yi git temizle, sevap kazanma yeri yap, peygamberlerin yerlerini orada belirle, orayı onun için emniyetli kıldık, emniyetli bir mahal kıldık. Öyleyse siz de İbrahim'in makamından bir namazgah edinin. İbrahim ve İsmail'e de tavaf edenler, itikafta olanlar, ruku ve secde edenler, yani namaz kılanlar için beytimi temiz tutun diye emrettik. Sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem cemaat, dersimizi burada 125'te noktaladık. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe'yi yeniden inşa etmesi, oğluyla işte o var ya şey, inşallah Rabbim gitmeyi nasip eder herkese. Bize de özledik, çok özledik. Ya Rabbi kavuştur bizleri. O da makamı Mahmud var ya orada, makam Mahmud var biliyorsunuz. Asansör, ilahi asansör. Altında oğlu tuğlaları verirken kendiliğinden yükseliyor. İlahi asansör. Allah'ım orayı tekrar selamlamayı, ziyaret etmeyi bizlere nasip eylesin. Bu Kabe'nin tekrar inşası, ev yapımını tekrar orayı da yarın Allah nasip ederse anlatacağız. Ya da öbürsü gün ya da diğer günlerde inşallah yarın anlatmak, buluşmak, namazlarımızda buluşmak üzere Rabbim hepinizden razı olsun. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد.